İyi günler. Bugün size sultan sarması yapacağım. İlk önce Hindistan cevizimizi fırın tepsimize güzelce boşluk kalmayacak şekilde diziyoruz. Hiçbir tarafında boşluk kalmayacak. Muhallebimiz yapışmasın diye. Yaklaşık bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi tepsime dizdim. Şimdi tencereme bir litre sütümü ilave ettim. Bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Bunları iyicene karıştırıyorum. Unun topaklanmasını engelliyorum. Ve kısık ateşte tencereyi ateşe bırakıyorum. Ocağımızın altını yaktık ve altı tutmayacak şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Ta pişene kadar. Yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Ee, kaynayana kadar şu şekilde devam ediyoruz. Kaynamaya başladı. Benim bir tatlı kaşığı margarinim var. Veya siz de, siz de elli gram margarin de kullanabilirsiniz. Bunu da iyicene karıştırıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Muhallebimi yavaşça tepsime her yere eşit gelecek şekilde döküyorum.
Spatula yardımıyla tepsime eşit şekilde e, düzelttim. Şimdi e, dinlenmeye bırakıyorum iki üç saat. E, dolapta dinlensin. Şimdi e, sultan sarmam için iç malzemesini hazırlıyorum. Krem şantimi hazırlıyorum. Yaklaşık e, bir su bardağından bir parmak eksik soğuk sütüm var. Onu ilave ediyorum. iki paket krem şantinim var. Onu da sütümün üstüne ilave ediyorum. Siz isterseniz bir paket de kullanabilirsiniz. Bunları çırpıcıyla ilk etapta kısık şekilde, sonra hızlandırarak dört dakika çırpıyoruz. Krem şantimiz tamam, tam kıvamında. Sultan sarmamızı dolapta çıkarttık. Yaklaşık dört saat sürdü. Şimdi krem şantimizi üzerine güzelce yayıyoruz. Her yere eşit şekilde dağılabilecek şekilde krem şantimizi sürüyoruz. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar aynı şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Ondan sonrası üçe bölüyorum kalan parçayı. Buradan da aynı şekilde üçe bölüyorum kalan parçayı. Şimdi spatula yardımıyla sarmaya çalışacağım. Çok rahatlıkla sarılıyor. Şu şekilde. Fıstığım vardı, onu da üstüne şöyle sepiyorum. Sultan sarmamız sunuma hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.